E, geliyor bizimki. Bizimki geldi. Eyvah, bu ne sinir. Tamam amca. Tamam. Tamam boss amca, tamam. Bu ne sinir ya. Adamdaki sinire bak. Eyvah. Aa, imdat. Kuzey bu çok sinirli.
İnmez adam. Mau.
Oh, sonunda uyudu. Bu çok gergin arkadaş. <laughs> O neydi ya? <laughs> Yanımda keçi vardı arkadaşlar. <laughs> Me diyor. Keçi geldi yanıma. Keçi Kuzey. Ha, eyvah. Red, boss nerede ya? Boss nereye kaçtı? Keçinin sesini duyunca <laughs> uzaklaştı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün redball dört oynayacağız ama ne ama?
Ne ama?
Ee, bir Red Ball'da e, tüm botları yeneceğiz.
Bütün hepsine saldıracağız.
Kaptan Konsol kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Bugün en çok sevilen videolarımızdan Red Ball dörde oynuyoruz. Bir tane bol alacağız. Hangisini seçelim? Güzel oyuncumuz.
Bir bakalım mı?
Bakalım, dur bakalım. Arayüzlere bakalım kimler varmış. Evet. O ne ya? Domates Red Ball bizi bırakıp gitmiş. Biz onu açtıydık. <laughs> Gitmiş oğlum.
Ben hangisini alacağımızı biliyorum.
Hangisini alalım?
Futbol. Futbol oynamayı biliyorum ya biraz.
Futbol olanı mı alalım? Evet arkadaşlar.
Evet, basketbol.
Basketbol topu Red Ball alıyoruz. Basketbol topu Red Ball'la bütün bosslara saldıracağız. Kuzey, sana peki bir soru. Basketbol topu mu ağırdır, futbol topu mu?
Basketbol.
Çak, bildin. Aferin oğlum. Arkadaşlar şimdi topumuzu seçtik. Bekleyin bizi bosslar. Evet, şimdi biliyorsunuz bu oyunu biz bitirdik.
Babam oynayacak, ben oynamayacağım.
Evet, bugün ben oynayacağım arkadaşlar. Joystick bende. <laughs> Evet arkadaşlar, on beşinci bölümün boss'una geldik. Kare boss.
Kaybol. Ben telefondan bakıyorum.
Kare boss, o Kare boss'a saldırıyorum şimdi.
Telefondan bakıyorum.
Aa!
Aa, telefondan bakıyormuşum ya.
<laughs> Eyvah Kuzey, sana daldım. Sana bakayım derken boss'u kaçırdım.
Baba.
Kare boss. Arkadaşlar Kare boss'ta Aa. Kare boss'ta ben bir şey görüyorum. Siz de görebiliyor musunuz? Aa, eyvah, neden ben bu sakarım ya bu kadar?
Takarsın çünkü pek gücünde değilsin.
Sakar Şakir. Kral Şakir'di gerçi değil mi sizin bildiğiniz? Eyvah!
Evet, kral takımı.
Yenildim.
Baba bu herhalde kalelerinin gelin üstünde zıplamak oyunu bu değil mi baba?
<laughs> Evet abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi bu arkadaşlar Kare boss Biliyorsunuz en kolaylarından birisi ama bu da sinirlenince var ya yerinde durmuyor ya.
Mam, mama yapıyor.
Bu arada diğer Red Ball oyunlarımızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada, şurada, şurada.
Evet. O? Yok.
Tıklayıp oynayabilirsiniz.
Yok. Nerede, nerede, nerede ben sana söyleyeyim mi?
Nerede?
Burada, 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 burada.
Oo, oo. Gerçekten <laughs> tamam. Kuzeyciğim yeterli. O kadar fazla yok. Gerçekten o kadar fazla da oyunumuz var arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi adet e, Red Ball oyunumuz var. Ve şimdi gel buraya.
Böyle böyle
Ya Kuzey, bunun gözlerinde bir şey var. Sen fark edebildin mi?
Dam var. Ve ama gözlüğü takmamış. Çünkü çok zor diye. Damı, damı da göt, götlerine yapıştırmış.
Ve al bakalım sana. Al sana.
Baba, baba düşünüyor musun? Bu e, gerçekten e, gözünü e, ban, e, gözlüğünün damını banta yapıştırmış, böyle gözüne takmış.
Olabilir. Neden olmasın? Yapabilir. Arkadaşlar birinci bölümün boss'unu geçtik.
Hı hı.
Yeşil tepelerin boss'u geçildi. Şimdi sıra ikinci boss'ta. Ormanın derinlikleri boss'una geçiyoruz.
Evet.
Çok kolay geçtik bunu. Bakalım bunu da o kadar kolay geçebileceğiz mi? Oo, en korktuğum boss benim.
Ya bu, bir de bu çıktı.
Boom.
Niye de botu çıktı?
Evet arkadaşlar. Bunlara denk gelmememiz lazım. Direkt patlatıyor.
Kirpi. He, kirpi, kirpi.
Kirpi. Kirpi demiştim. Adı öyle kaldı. Kirpi.
<laughs> Bunun adına baba, baba, baba bu botun adına biz ne koysak?
Bakın arkadaşlar, basketbol topu Ninja Boss da ne koyabiliriz? Arkadaşlar da söyleyebilir. Arkadaşlar istediğiniz bir isim varsa Ninja Boss'a o ismi koyabiliriz.
Siyah adam. Ben buldum.
Siyah adam. Tamam, olabilir.
Evet. Siyah adam.
Şey gel buraya. Dur bak. Şunu ben bir yakalayayım Kuzey. Gel bak. Gel.
Yok, niye de siyah?
Gel. Dur, altına girip geri çıkacağım. Hop. Gördün mü? Altına girdim geri çıktım.
Hiç, yok baba, hiç yapamadım.
Kuzey, Red Ball'a bakar mısın?
Baba ben e, botla dalga geçiyorum ya.
Boss'larla dalga geçiyor. Evet arkadaşlar, Kuzey boss'larla dalga geçiyor.
Ona ona göre bu oyunu iyi oynuyorum.
Bak bak.
Bak.
Ya hop, bu sefer geçemedim. Denedim.
Baba bak ben böyle zıplıyorum o zıplayını böyle zıplıyorum. Tı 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 böyle zıplıyorum.
Hop. Hop.
Evet arkadaşlar, ben Red Ball'u öğrenmedim hiç.
Zıplayacaksın. Evet Kuzey.
<laughs> Birisi yapmıştı ki ben Red Ball'u iyi oynay- oynayamıyorum demişti.
Kuzey Red Ball'ların hepsini geçti.
On kaç yaşındaydı?
Evet, öyle bir yorum almıştım. on dört yaşındayım. Yaklaşık Kuzey kadar iyi Red Ball oynayamıyorum yazmış.
O da iyi oynuyordur ama bazen şanssızlık olabiliyor değil mi oğlum?
Hı hı. He, kendine kadar.
Evet. Arkadaşlar Ninja Boss en zor bosslardan birisi çünkü çok hareketli.
Ah, onun adı kim? Bana onu yazan, onun adını artık yapmak, öğrenmek istiyorum.
Gel buraya. Tamam, bir daha yorum yazar umarım. Arkadaşlar bu arada Sünger Bob Red Ball'umuz var bizim. Sünger Bob Red Ball'u da izlemek isteyenler orada paylaşıyorum. Buradan görebilirsiniz. Sünger Bob'u Red Ball yapmışlar arkadaşlar. Biz de o oyunu oynadık ve Ninja Boss yenildi. Hop bom.
Yayını kutlar.
Bom. O bomladı ama bak orada bir şey var.
Dur.
Bak bir ayrıntı var.
Aa, bir kayıntı. Karanlık harika.
Karanlık fabrikaya geçtik. Ne yapacağız?
Baba için dur.
İşimiz çok zor. Karanlık fabrikada arkadaşlar bizi hiç kolay şeyler beklemiyor. Bakın. Hatta şöyle bir yer göstereyim ben size karanlık fabrikada. Bakın. Görüyor musunuz? Bak. Arkadaşlar. Hop. Bom. Yani burada patlayan kareler var. Patlayan Red Ball'lar var. <laughs> Bakın hop. Hop. Patladık yine. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, buranın Red Ball'uyla oynayacağız.
Merhaba. Balığıyla uçuyor.
Red Ball'u mu? Boss'uyla oynayacağız arkadaşlar.
Merhaba.
Buranın boss'una geçiyorum. Eyvah.
Merhaba bot. Hoş geldin.
Eyvah, eyvah, eyvah. Uf. Gördünüz mü arkadaşlar?
Merhaba hoş geldin bot. Dur baba, burada baba.
Eyvah. Uf. Gördünüz mü?
Merhaba bot.
Ne yapacağız şimdi?
Anne he, anne he, bye bot.
Ve üç. Mükemmel gidiyorum. <laughs> O neydi ya? <laughs> Yanımda keçi vardı arkadaşlar. <laughs> Me diyor. Keçi geldi yanıma. Keçi Kuzey. Ha, eyvah. Red, boss nerede ya? Boss nereye kaçtı? Keçinin sesini duyunca <laughs> uzaklaştı. İnsandan kedi. Keçi. Eyvah geldi.
Merhaba.
Yine geldi.
Ne?
Aa, yanlış yerde attım. Tamam. Olsun, ben yine de seni geçerim. Hey! Boss!
Oh. Baba benim sesiyle.
Ya böyle yenerim işte seni.
Ne?
Ne dedi ya?
Kedi misin nesin?
Evet. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz.
Ne?
<laughs> Evet.
Bu neydi ya?
Gel bakalım. Bum.
Merhaba.
Harika. Çak.
Helal olmasın.
Çak Kuzeyciğim ve arkadaşlar bu bölümü de geçtik.
Helal. Baba sana helal.
Şimdi Kuzey, Red Ball'ları kurtardık.
Yeah, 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 yeah.
Karanlık fabrikayı çökerttik arkadaşlar.
Lepo, lepo diyor. Yeah, yeah.
Karanlık fabrikayı ettik şimdi. Yemyeşil oldu etraf.
Aa, lepo zıplıyor. Ne? <laughs>
Evet arkadaşlar, dünyayı düz bir hal, e, kare bir halden yuvarlak bir hale getirdik arkadaşlar.
Ne yaptık bize değil mi baba? <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Ay Savaşı. Ay Savaşı bölümünden de size yine ortadaki bölümden açayım.
Ay.
Ay Savaşı oyunun en çok bizi zorlayan yönlerinden biriydi. Ay Savaşı'nda arkadaşlar, şimdi ay kare halde görüyorsunuz, bakın arka planda kare halde.
Arka planı
Buranın boss'unu biz geçmiştik zaten ama yine tek bir topla hepsine saldıracağımız için.
basketbol çok hızlı bir toptu değil mi baba?
Evet o.
Şaka yapıyorum. Hiç hızlı değildir.
Basketbol yok, gayet de hızlı. Bak. Bak gördün mü? Elektrik bile çarptı.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi buranın boss'una geçiyorum.
Diyor bir de.
altmış level. Oo.
Benim gibi dörtlükte.
Yakışıklı boss.
He.
Eyvah.
Ya senin dörtlüğüne ne oluyor? Yeni gittiydi. Kırmızıydı sarı
Kuzey'in gözünün rengi.
Ya.
Evet.
Kırmızıydı sarı oldu.
Şimdi arkadaşlar.
Ya boss ben seni anlamadım. Bir de bir de yüzünün tapı ya.
Şimdi Kuzey buraya nasıl geçeceğim, bana tarif et bakalım. Şu tarafa mı geleyim?
Ortada dur. Ortada dur.
Tamam. Evet, çok güzel.
Ortada dur. <laughs>
Tamam, şimdi ne yapacağım oğlum? Kuzey bana tarif etsin.
Ortada dur. Oraya git.
Red Ball'un tipine bakar mısın?
<laughs> Şuraya git.
Eyvah. Patladım. Top patladı.
Zıpla. Zıpla bende. Zıplar mısın?
Bir zıplayayım. Al.
<laughs>
Al yine zıpladım. Al yine zıpladım.
Zıpla.
Al yine zıpladım.
Hayır. Devam.
Gel buraya. Hop eyvah.
Aa.
Kaçmam lazım ondan.
Git git. Ya bak orada. Lafa doğru. Ni ni ni.
Koş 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 koş.
<clears throat> Bye bye.
Ah. Son saniyede.
Defol adam. Defol defol.
Ha, çok aynı hızla gidiyoruz. Ay, ay eyvah. Eyvah. Lazer kesim olacaktık.
<laughs> La dedi ki defol. Bu tak.
Kanalımıza abone olmayan çok fazla kişi var. Abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar.
Ni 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 ni. Aa.
E, geliyor bizimki.
Aa.
Bizimki geldi. Eyvah, bu ne sinir. Tamam amca. Tamam. Tamam boss amca, tamam. Bu ne sinir ya. Adamdaki sinire bak. Eyvah. Aa, imdat. Kuzey bu çok sinirli.
İnmez adam. Ma,
Oh, sonunda uyudu. Bu çok gergin arkadaşlar.
Baba tarafa, tarafa, o tarafa.
Tamam dostum, sakin ol.
Ya orada öyle git gidiyorsun bak.
Tamam.
Gitme oraya, gitme oraya, git.
Bam. Böyle patlatırız işte adamı. Evet arkadaşlar, ayı kurtardık.
<laughs>
Ay kareden hangi hale gelecek?
Yularak. Aa, doğru, doğru.
Yani dolunay. Dolunay oldu arkadaşlar.
Doğru, doğru aynı.
Evet. Şimdi en zorun, zorun da zoruna geldik.
En doğru.
Bakın arkadaşlar, burası mağaralar bölümümüz bizim.
Merhaba.
Bu ne? Seni kim koydu buraya?
<laughs> Ben kuzeyi koydu beni.
Kuzey mi bıraktı seni buraya?
Ha?
Hey! Eyvah.
<laughs>
<laughs> Yine olmadı. Tamam, onu biliyoruz. Bakın arkadaşlar, burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle yapmıyoruz. Bunu da yapmıyoruz.
Normalde böyle, böyle gidiyoruz.
Bakın şimdi burada şunu almıyoruz. Bu arkadaşı böyle sinirlendiriyoruz. O geliyor bize bir patlıyor.
Adamlar böyle
Şimdi biz bunu yine almıyoruz. Şuradan yeşil alıyoruz.
gidiyoruz.
Ve burada maviden gidiyoruz.
Aa, diyor hep baba.
Arkadaşlar buradaki görevler de bu şekilde ve şimdi buranın boss'una geçiyoruz. Gelme amca, tamam tamam.
Da.
Şimdi buranın boss'una geçtim arkadaşlar, açıyorum.
Evet. Baba bunun da, botu da dikenli olmadı.
Yalnız buranın boss'unun bir özelliği var.
Ne?
Düşün.
Evet, hep vurmuyor, kayalar vuruyor.
Başka?
Hmm, bot böyle hmm, yolunun da vuramıyorsun.
Bir özelliği daha var. Çok basit. Son boss.
Tamam.
Arkadaşlar bu boss'u geçince oyunumuz bitecek.
Ya, bu dikenli olmaz dedim, Allah'tan oldu.
Ha.
E, evet olmaz.
Evet.
Aa.
Arkadaşlar bakın.
Dele baba.
Kafasına kaya attım ya adamın. Adam demiştir bu nereden geldi? Gel bakalım.
At at kaya.
Eyvah.
Oo, benim benim. At.
Anam kaya boşa gitti.
Dele bak kaya.
Kaya boşa gitti, gördünüz mü arkadaşlar?
Kaya.
Kaya, attığım kaya da aynı boşa gitti arkadaşlar. Aa!
Aa!
Huh, gördünüz. <laughs> Eyvah, eyvah.
Oo! Ya amca sinirlenme.
Amca sana ne oldu ya?
Amca.
Amca sana ne yaptılar? Sen bu kadar sinirli değildin ya.
Amca, amcanın altından geçsene.
Şimdi geçeceğim. Şimdi geçeceğim. Amca çok gergin. Of, patlatacak da az daha beni.
Amca.
Aa, orada beni vurdu ya.
Aa!
Ve şimdi geçiyorum tekrar.
Merhaba baba.
Bom. Gel buraya.
Aa.
E, bitti mi? Bitmedi.
Aa.
Aa, o ne ya? Şans eseri bir taneye denk geldim.
Aa, burada baba yapabilecek mi? Aa.
Aa.
Aa. Aa.
Eyvah.
Aa.
İyiymiş ya bro.
Aa.
Ve arkadaşlar o, yakaladık yakaladık. <laughs> Arkadaşlar kız arkadaşımızı kurtardık.
Ah. Ah.
Çak Kuzeyciğim.
Sanırım tuttum.
Soru da yakaladık.
Arkadaşımı tuttum. Bebeğimi tuttum ya.
Arkadaşlar tek bir boss'la bütün boss'ları yendik.
Ya bu ne? Bot mu?
Bakın.
Tek bir botla bizim botları yendik mi?
Tek bir top ile, yani boss şey bol ile beni de karıştırdın. Bol, boss, top, oyun, game, Kuzey, Kaptan Konsol. <laughs> Biz de karıştırdık artık ne olduğunu.
<laughs> Ben diyorum ki lan bot.
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi tek bir topla yendik. Bir sonraki oyunumuzda kırmızı topla mı yensek?
Hmm, mavi.
Üzümle mi yenelim? Bir tane üzümle hepsini yenelim.
Evet. <laughs>
O ne ya? <laughs> Tamam. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdi biz neyle geliyoruz?
Yam yam yam. Hmm.
Sünger Bob.
Aa,
Sünger Bob'la geliyoruz arkadaşlar. Sünger Bob videomuz da olacak. Onu da izlemenizi tavsiye ederiz.
onu itiyorlar.
Bundan önce çekmiştik.
Onu itiyorlar mı?
Evet, bayağı izlendi.
Aa, çok izlendi. Ama Crackdown izlenmedi. Hemen onu itleyin. Öyle G T A'da aynı oyun neredeyse ama ondan daha da iyi yani.
Evet, Crackdown bayılıyoruz arkadaşlar. Oyunu da izlemenizi tavsiye ederiz.
Ben eskiden oynuyordum.
Onu da paylaşalım. Nereden paylaşalım göster.
Buradan, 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 buradan.
<laughs> Tamam. Tamam yeterli. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.